Sular maalesef çekildi. Dünyada üçüncü, Türkiye'de ise su bakımından birinci Kahramanmaraş'ta maalesef Menzelet Barajı da kurumak üzere. Tarihte hiç görülmemiş bir kuraklık yaşıyoruz maalesef.
86'da doğmuşum. Burayı da 89 gibi su basmış. Ortalama 3 yıl ben burada kalmışım. 3 yıl sonra Maraş'a göçmek zorunda kalmışız. Maraş'a yerleşmişiz. Maraş'ta geçimimizi sürdürmüşüz. Esnaflık yapıyoruz. Burada da annemin babamın hani depremden ötürü binaları ağır hasar aldığı için oradaki binada oturamadıkları için burada bir yazlıkları vardı küçük. Oraya geldiler. Orada kalıyorlar. Bu görmüş olduğunuz tarlalar da zaten atadan, cetten hani yani şeyden dedelerimizden, dayılarımızdan kalma bir yerimiz. Su da indiği için bu sene Ali Kayası'na zaten haddinden fazla kuraklık oldu küresel biliyorsunuz. Ondan ötürüdür ki hani bu şekilde bir değerlendirelim dedik. Sürdük. Ona da zaten acur dikelim dedik. Bir deneyelim.
Hasat nasıl?
Elhamdülillah. Binlerce şükür. Her senekinden biraz daha fazla diyebiliriz. Ki bizim acurlarımız hani özellikle suyla yetişmediği için kurak yerin yani lezzeti diğerlerinden biraz daha farklıdır, biraz daha gevrektir.
1989'da buraya baraj bastı. Baraj bastıktan sonra bizi buradan terk ettik. Yani ayrılmak zorunda kaldık. Ve sonradan barajlar geri inmeye başlayınca geldik buralarda böyle vakit geçiriyoruz. Köylülerimizin hep evleri vardır buralarda bak. Hep ev yaptılar arkadaşlar, buralara geliyorlar böyle.
Su çekildikçe depremden sonra herhalde.
Tabii depremden önce de sonra da yerleşim yerleri yaptılar buralara. Geldik böyle bir vakit geçiriyoruz. Biz de acı diktik buralara. Sular baraja inince acı diktik. Halkımıza böyle işte bir şeyler sunmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Nerede? Bazen birkaç sefer daha indi bura. Birkaç sefer daha indi ama 7-8 seneden sonra bir ilk sefer indi böyle.